Merhaba değerli takipçilerim. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, iyi olmanızı Yüce Rabbimden e, diliyorum. Şimdi bugün öncelikle biraz e, moralim e, çok iyi değil. Şundan dolayı saçlarımı hiç bilmediğim, hiç daha önce denemediğim bir şeyle boyadım. Saçlarım gri oldu. Sarıdan griye geçti. <laughs> Ee, nasıl olacağını bilmiyorum açıkçası. Neyse, ben daha önce de sizlere söylediğim gibi pazar günlerini aslında sağlıkla veya işte güzellikle ilgili konuşmak istediğimi, daha önce bunu rutine sokmak istediğimi söylemiştim. Bilmiyorum e, nasıl e, karşılarsınız ama faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi e, sağlıkla ilgili e, yaptığım şeyler şöyle, e, biliyorsunuz e, sağlığıma dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü her şeyden daha kıymetli ve değerli olan sağlık. Çünkü e, parayı her zaman bulabilirsiniz ama o bulduğunuz parayla sağlığınızı satın almay- alamayabilirsiniz. E, günümüzde de bildiğiniz gibi o kadar çok hastalık, o kadar çok bilinmeyen var ki. Şimdi ben pratik olarak e, birkaç e, e, dostumun, akrabamın, yani bu o, sağlık işleriyle uğraşan doktordur, hemşiredir olan yakınlarımın e, bana söyledikleri şeyleri tatbik ediyorum. Bunlar nedir? Pratik şeyler. E, daha önce söyledim mi bilmiyorum ama bundan sonra rutin yaptığım zaman daha kolaylıkla e, bir arada olabilir. Sizlerin de işine yarayacağına inanıyorum. Birincisi e, hapşırmayı e, çok yavaş yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz günümüzde kalp krizi ve beyin kanamaları bir numaralı e, öldürücü etkenlerden biri. Kanserler kadar tehlikeli. E, öyle söyleyeyim size. Onun için ben hapşırırken çok yavaş, hapşırığımı tutmadan, e, çok da hapşıran biriyim. Çünkü e, birçok madde bana e, alerji yapabiliyor. Toz, başka şeyler e, veya işte yani vücudum bu konuda çok hassas olduğu için, hatta ben hapşırmaya başladığım zaman <laughs> devamlı birkaç tane üst üste hapşırırım, böyle yedi sekiz tane, artık millet çok yaşa demekten bıkar yani bana. Öyle söyleyeyim size. Onun için bunu çok yavaş tutmadan yapmaya çalışıyorum. Hapşıracağım zaman da şöyle hapşırıyorum. Böyle değil, böyle hapşırıyorum. Evet. İkincisi gerinmek.
Veyahut da herhangi bir hareket yapmak, yerden bir şey kaldırmak. Bunları yapacağım zaman kesinlikle belden aşağı yapıyorum. Yani bunu e, çalıştım ve söyledikleri gibi e, affedersiniz tuvalette, tuvaletinizi yapmakta zorlanabilirsiniz. O zaman da kesinlikle belden aşağıya. Yani benim başıma ve beynime ve kalbime basınç yapacak bir şekilde değil, daha çok batın altı, göğüs altı itibariyle çalışarak. Şimdi sabahleyin biliyorsunuz uykuda uyanırken böyle insan bir gerilmek ister. O zaman böyle olduğu gibi gerilirsiniz, böyle kafanız hiç kesinlikle ben baş tarafımı, kalp tarafımı, yani gerilmemi tamamıyla burnunun altında. Bunu çalışarak yapabilirsiniz. Tuvalette probleminiz olduğu zaman dediğim gibi bir tuvalet yapma problemi olduğu zaman yine aynı şekilde ve hapşırdığınız zaman da yine aynı şekilde. Yapamam diye bir şey yok. İnsan çalışarak, deneyerek, bakın hep bu şekilde, bu şekilde e, çalışarak bunu e, bu türlü şeyleri aşağıdan yaparak beyin kanamasıdır, e, işte bir kalbe bir zorluktur vermekten kaçınıyorum. Bunları da ben de öğrendim. Tabii bunlarla doğmadım. Yaş ilerledikçe, seneler ilerledikçe insan kendine daha çok dikkat etmek istiyor. Çünkü bir sürü hastalıklar olabiliyor. Şimdi o yüzden bunları bir kere bir rutin haline getirdim hayatımda. İkincisi, çok hafif böyle kendimde bir tuhaflık, dediğim gibi her insanın vücudu ayrıdır. Bir şey, bir tanı veya bir hastalık herkeste uygulanamaz. Onun tedavisi herkeste uygulanamaz. Ben buna inanıyorum. Bunu birçok doktor e, tez olarak savunuyor ve haklılar. E, çünkü eğer aynı olsaydık hepimiz aynı hastalıkları aynı yaşlarda ve aynı şekillerde şey yapardık. Şimdi e, gelelim ikinci şeye. E, tabii şeker meselesi veya vücuttaki bazı şeylerin değişmesini. Bunu da çok affedersiniz, idrarda köpük varsa anlıyorum ki yolunda gitmeyen bir şeyler var vücudumda. Yani e, idrarımda köpük varsa veya rengi koyuysa anlıyorum ki ya şeker probleminden bir şey var, ya susuz kalmışım, ya e, bunları dengelemeye çalışıyorum. Yani tuvaletinizde yapacağınız, e, küçük tuvaletinizden bahsediyorum. E, eğer köpük varsa anlayın ki bir şeyler ters. Ya şekeriniz yüksek vücutta veya başka bir şey var. Yani kendinizi ona göre kontrol edin lütfen. Bunlar çok kolay şeyler yani ama çok yararlı oluyor. Çünkü her an her yerde bir hastaneye gitme olayınız ve imkanınız yok. Onun için bu şekilde.
Ve e, dışkı rengine de dikkat ediyorum. E, dışkı renginin çok açık olması hiç iyi bir şey değil. Oradan da kendimi takip edebiliyorum. Bunlar yolunda olduğu müddetçe ben e, herhangi bir doktora gitme ihtiyacı duymuyorum. Ve e, günde bir kere e, veyahut da iki kere sabah veya akşam tansiyon alıyorum kendimden. Bir şey var mı yok mu diye. Çünkü bildiğiniz gibi ben daha önce söylediğim gibi e, bir apartman, Ankara'daki apartmanda bir e, şeyde e, toplantıda, apartman toplantısında beni sinirlendirdiler ve ilk defa hayatta tansiyonum yükseldi. E, ondan dolayı e, bu o şeyi yani e, tansiyon, hemen doktor tansiyon ilacı verdi. Ben o günü hatta e, doktora gitmemiştim. E, komşumun tansiyon ilacından bir tane aldım. Attım ağzıma. E, ondan sonra da gittim. Doktor tansiyon ilacına bağladı beni. Ama benim kendi asıl doktorum, İstanbul'da olan doktorum beni bu tansiyon ilacından söylediği ve verdiği şeylerle kesti ve ben şu anda bir tansiyon ilacı veya bir şeker ilacı kullanmıyorum. Veyahut da bir kolesterol. Hele kolesterolümle hiç ilgilenmiyorum. Ee, bir kolesterol ilacı almıyorum. Ee, o verilen e, Pfizer'ın bir e, şeyiydi, e, tansiyon ilacıydı ki Pfizer hayatta alınmayacak bir şey. E, tansiyon ilacıydı. Allah'tan ki çok çabuk kesildi vücudumdan. Ben de e, bazı şeylere dikkat ederek dediğim gibi bunu bu şekilde e, uygulamaya çalışıyorum. Artı damarlar, tabii damarlar da çok önemli. Ben de zaten damar problemi biliyorsunuz söylemiştim. E, mesleğimden dolayı bacaklarımda varis var. Aslında gidip onları beş dakikada görünmez hale getirebilirim. E, böyle bir teknoloji var şu anda dünyada. Ama ben yaptırmıyorum. E, benim için o kadar önem arz etmiyor. Çünkü ben görüntü insanı değilim. Öyle söyleyeyim size. E, daha önce de söylemiştim. Görüntüye hiç önem vermiyorum. Görüntümde önem verdiğim şey temizlik ve e, zinde gözükmek. Evet, e, ben de e, bu damar e, problemi olduğu için de tabii damarlarıma dikkat etmeye çalışıyorum. Aslında hiç sigara tüttürmemem lazım. Hem e, bronşit astımım var hem de böyle bir damar problemim var ama arada bir Arada bir sigarayı kullanıyorum. Keyif için, ev içinde hiç içmem. Böyle dışarıdaysam, keyiflenmişsem böyle içerim o zaman. Ee, tabii ki kötü bir şey içmeyi tavsiye etmiyorum. Eğer beni izleyen genç arkadaşlarım varsa asla ağzınıza almayın. Ee, canım çocuklar. Evet, şimdi e, sonra ileriki yaşlarda çünkü görürsünüz onun şeyini. İleriki yaşlara daha çok var derseniz göz açıp kapayıncaya kadar da geçiyor tabii ki. Evet, söylediğim gibi e, damarlarıma da şöyle dikkat etmeye çalışıyorum. Eğer bir şey taşırken veya yürürken kalbimde herhangi bir enteresanlık duyuyorsam, herhangi bir enteresanlık fark ediyorsam o zaman yediklerime dikkat ediyorum. Yani e, yağlı gıdaları biraz azaltıyorum. Hayvansal gıdalardan sadece yumurtayı hiç kesmem. Yumurta beyne çok yararlı olduğu için yumurtayı hiç kesmem. Yumurtamı yiyip diğer şeyleri çok fazla azaltıyorum. E, ondan sonra o geçmeye başladıktan sonra tekrar normal hayatıma devam ediyorum. Tabii ben bu sağlıkla ilgili e, görüşlerimi neden söylemek istiyorum size? Çünkü gerçekten bu kanalın sadece böyle lagaluga al patlıcanı eline, al kabağı eline, al salatalığı eline, onu soy, bunu soy, oraya bir tane. Şimdi Türk kadınları olarak zaten eminim beni seyredenlerin hepsi benden daha iyi yemek yapıyordur. Eminim yani. Ee, zaten biz e, hamarat kadınlarız, Türk kadınları olarak. Onun için e, ve böyle videolarda çok olduğu için e, ben daha geniş, daha e, küresel, daha e, çağımıza uygun e, şeyler yapmak istiyorum. E, videolar yapmak istiyorum. E, hem günlük zorlukları dile getirmek istiyorum. Hem sorunlarımızı dile getirmek istiyorum. Hem sizlere yardımcı olabilirsem, çünkü ben de bunları öğrendiğim zaman, ben de bunları bilerek doğmadım. Öğrendiğim zaman hayatım çok daha fazla kolaylaştı. E, ondan dolayı da e, sizlerin de tabii ki sizler de bir şeyler geliyorsanız bunlarla ilgili lütfen bana e, yazın yorumlarda, çok memnun olurum. Ben e, pazar günleri böyle sağlık konularında sizlere e, konuşmak istiyorum. İnşallah bir yararı olur ama tabii ki siz doktorunuzdan asla şaşmayacaksınız. Bu sadece size pratik, pratik yani doktora gitmeden Ne söylüyor vücudunuz onu söylüyorum. Yoksa asla doktora gitmeyin diye bir şey yok. Doktora gidileceği zaman gidilecek. Onun için böyle haftanın pazar günleri böyle çekmek istiyorum. Bu arada aklıma şey geliyor. Ee, sağlık konusunu kapatalım. Ee, şimdi kış olduğu zaman havalar bozarsa burada cam balkon yok. Şimdi ben e, evde bir cam balkon, yani şeyde e, balkonda bir cam balkon olmasını her zaman tercih ediyorum. Biliyorsunuz benim küçücük köy evine bile ben cam balkon yaptırdım. E, tercih ediyorum ama burada da böyle bir şey yok. E şimdi ben böyle kışın burası gri olduğu zaman havalar, şu anda mesela güneş var. E, ben diyorum ki nasıl böyle yaşarım acaba? Masa içeriye gelecek, e, sandalye içeriye gelecek çünkü açık balkon. Hava durumunun nasıl olacağını bilmiyorum. İnşallah sıcak ve güneşli geçer de ben hep içeride olmam. Çünkü içeride olursam çok sıkılırım. Ee, ilk defa aşağı yukarı ilk defa bu kadar küçük bir evde e, oturuyorum. Öyle e, söyleyeyim. E, köy evim de çok küçük benim ama bahçedeydik yazın. Mesela şimdi ben köy evinde de olsam orada da sıkılırım. Bakın o evin içinde o küçücük nohut oda, bakla sofada çok sıkılırım yani. Ama yazın bahçeye iniyorum falandır, fişmandır. Ee, yani öyle geçiriyorum ama e, böyle bu kadar küçük bir evde e, balkona çıkmadan nasıl ne yaparım onu bilmiyorum. Çünkü beni bütün kurtaran buradaki balkon. Evet, bugün size sizlerle bunları paylaşmak istedim. E, yorumlarda yazarsanız böyle bir evde yaşayanlar varsa, biliyorsa veya burası güzel gelmişse ne yapılabilir kışın? E, ben şimdi kendi evim olmadığı için cam balkon yaptıramam buraya. E, ondan dolayı hiç öyle bir alternatifim yok. Kendi evim olsaydı hemen yaptırırım. Borç harç gene bulur yani, param olmasa gene yaptırırım onu ben. O kadar pratik ve güzel. Artık kışın mesela orada bir kalorifer peteği yakarım. Oh, otururum, yağmur yağar, şimşek çakar, ben hem seyrederim hem kahve içerim, değil mi? Evet, bugün kahvelerinizi içtiniz mi? Bu pazarınız nasıl geçiyor? Yarın yeni bir haftaya başlıyoruz. Allah'ın izniyle yarın e, ödeme yapacak olanlara, yarın e, herhangi bir sağlık problemi olanlara, yarın okula gidecek çocukları olanlara, yarın okula gidecek gençlere, e, yarın borcu olup da borç ödeyeceklere, her türlü Yüce Rabbim yardımcı meleklerini göndersin ve sizlerin yanında olsun. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.